E, aklımıza gelen şeyler var tabii. Özellikle içinde yaşadığımız konjonktürü düşündüğümüzde, ülkemizde düşündüğümüzde bunu test edebileceğimiz çok farklı e, yerel örneklerimiz de var diye düşünüyorum. Benim ilk aklıma gelenler mesela geçenlerde davet ettiğimiz e, Boğaç Şimşir ve Vitra İnovasyon ekibinin, e, İnovasyon Merkezi ekibinin e, ortaya koyduğu o hijyen temassız banyo deneyimi süreci. Covid döneminde e, özellikle bu e, bulaş riskini azaltacak şekilde yaptıkları çalışmalar vardı. E, bence anlamlı ve tam ihtiyaca yönelik bir e, dokunuştu. E, onu konuşmuştuk zaten. Savunma sanayi, savunma sanayinde yaşadığımız bazı e, engeller ve elimizde kontrolümüzde olmayan bazı unsurlar nedeniyle aslında içe döndüğümüz ve orada hızlı gelişen e, bir e, sektör olduğunu da e, biliyoruz. E, bunlar aslında benim aklıma gelen örnekler. Bir de e, Hüseyin Hoca'nın eklemelerinde e, aklıma şu geldi. Gary Hamel e, şundan bahseder. E, ürünlerde veya hizmetlerde inovasyona gidebileceğimizi, iç süreçlerde gidebileceğimizi ve aslında en önemli inovasyonun da e, fels- yani felsefemizde olabileceğini, bunun e, ta- takip edilmesinin veya taklit edilmesinin çok zor olduğunu söyler. E, burada da en güzel örneklerden biri ilk aklıma gelen Toms ayakkabıları. Yani bir ayakkabı üretiyor ama oradaki felsefeyle farklılaşarak aslına bakarsanız e, dünyadaki bir kırılma noktasına veya bir probleme e, başka bir tarafta fırsat yaratarak, onları birleştirerek, noktaları veya ihtiyaçları birleştirerek aslında fayda sağlıyor. E, bunlar aklıma gelen örnekler ama